Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Endemik Yayınlarından çıkan 12'li AYT matematik denemesinin 6.sının geometri kısmını çözeceğiz. Umarım hepinize faydası olur. Şimdi 29. soruya başlayalım. Dik koordinat düzleminde merkezi y ekseni üzerinde ve yarıçapı kök 10 birim olan y eşittir 3x doğrusuna T noktasında teğet. Bir kez çember ve teğet varsa direkt bizim merkezi teğetin değdiği noktaya birleştirmemiz lazım. Çünkü niye? Burası her zaman dik olacak teğete. Burası 90 derece. Ne diyor? Çemberin yarıçapı kök 10. Hemen şuraya bir kök 10 yazalım. Sonra bakın buradaki y eşittir 3x. Bu bize eğimden dolayı bir oran verecek değil mi? Şimdi eğim neydi? Eğim doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantına eğim deniyordu ve y eşittir ax artı b tarzındaki doğruların eğimleri de x'in katsayısı idi. Değil mi? O zaman tanjant alfanın 3 olduğunu gördük. Şimdi burası alfa. Buraya beta. Şurası 90 ise şurası alfa. Şimdi tanjant alfa 3 ise eğer karşı bölü komşunun 3 olması lazım. O zaman şurası karşı, burası komşu olduğu için direkt ben şuraya 3 kök 10 yazabilirim. Şurayı da x diyeyim. Hatta buraya x demeyeyim, y diyeyim, ordinat ya. Merkezin ordinatı kaçtır? Orayı soruyor. Pisagor yapayım. Y kare eşittir. Kök 10'un karesi 10'dur. 3 kök 10'un karesi 90'dır. O zaman buradan y kare 100 gelecek. Y de 10 gelecek. Ordinatını soruyor. Burası 0'a 10 noktası olduğu için ordinatı da 10'dur. Anlaştık. 29 bu şekilde idi. 30'la devam ediyoruz. Aşağıda birbirine eş dikdörtgenlerle oluşturulmuş şekilde böyle bir oran var ve CD 2 birimdir. Şimdi eş dikdörtgenlerle oluşturulmuş arkadaşlar CD'ye şöyle 1 1 parçalayalım. Sonra şurası da 1 1'dir. Oranı yazalım. Şimdi BC'ye 2x dersek diyor. BC'ye 2x dersek AB ne olacakmış? 3x olacakmış. Madem eş dikdörtgense şurası 5x ise o zaman şuraya da 5x yazayım. Şimdi buradan buraya kadar 5x ise o zaman şuraya da 5x eksi 2 yazalım. Bakın şöyle bir tane bir üçgenimiz oluştu. Şurası 3x, şurası 5x. O zaman burasının da 4x olması lazım değil mi? Soruda orası ne verilmiş? Soruda orası 5x eksi 2 geldi. O zaman bizim 5x eksi 2'nin kesinlikle 4x'e eşit olması lazım. O zaman x'imizi de 2 buluruz. Değil mi? X 2 ise o zaman şuradaki mesafe 6'dır. Şuradaki mesafe 8'dir. Ne soruyor? Buna göre AEB üçgenin alanının eş dikdörtgenin alanları toplamına oranı. O zaman bu üçgenin alanı 6 çarpı 8 bölü 2 oranı diyor. Diğer eş dikdörtgenlerin şurası Artık 5x 10 olduğuna göre şurası 10'dur. 1, 2, 3, 4 tane eş dikdörtgen var ve her birinin alanında 10 olduğu için 4 çarpı 10 diyorum. Şimdi yukarısı 24 geldi. Aşağısı 40 geldi. 8'e böleyim 3, 8'e böleyim 5. 3 bölü 5 ile işi bitiriyorum. Tamam mı? 31. 31. soru. Yasin öğretmen öğrencilerine aşağıdaki iki aşamalı bir etkinliği yaptırıp bu etkinliğin sonucunda bir soru soruyor. Analitik düzlemde 3, 6 ve 3'e eksi 6 noktalarını belirleyelim. Açıortayları koordinat başlangıcında kesişecek şekilde ABC üçgeni çizelim. Buna göre C noktasının koordinatları toplamı nedir diyor. Bakalım şöyle düzgünce bir koordinat düzlemini bir çizelim bakalım. Şöyle koordinat düzlemini bir çizdik. Sonra 3'e 6 ve 3'e eksi 6. İyi. Biri burada. Şimdi 3'e 6 şurada bir şurası. Değil mi? Şurası 6. 3'e eksi 6 da tam şurası. Şurası da eksi 6. Şurası A imiş. Şurası da B imiş. Şimdi bir tane C noktamız var ama C noktamız nerede? Bir bakalım. Şimdi ne diyor? Açıortayları koordinat başlangıcında kesişecek şekilde. Şimdi açıortayları koordinat başlangıcında, yani şurasında kesişecek şekilde. Şimdi ben bunu buradan buraya çekecekmişim. Tamam mı? Bunu da buradan buraya çekecekmişim. Ve şurası açıortay olacakmış. Değil mi? Burası açıortay olacakmış. Bu da burada kesişecekmiş. Şimdi C noktasının yerini bir tayin etmeye çalışalım. Şuradan dik çektiğim zaman arkadaşlar. Şimdi şurası nedir? Şurası 6 birimdir değil mi? Yukarıdan. Burası nedir? Burası da 6 birimdir. Bakın yükseklik tabanı iki eşit parçaya bölmüş değil mi? O zaman bak bu bir ikizkenar üçgendir. Ve aynı zamanda bu bir açıortaydır. O zaman bizim C noktasının açıortay olarak gelmesi için kesinlikle şurada bir yerde olması lazım. Yani x eksenin üzerinde bir yerde olması lazım. Yorumumuzu yaptık. O zaman bunu buraya çektik. Bunu buraya çektik. Tamam mı? Şimdi tabii ki bu da bir açıortay. Bak bu açıortay. Sonra bu da açıortay. Tamam, şöyle karalama yapalım bunu. Bu da açıortay. Ve biz ne arıyoruz? Biz şuradaki mesafeyi arıyoruz. Oradaki mesafeyi bulursak koordinatları toplamında bulabiliriz. Değil mi? Şimdi şurası kaç birim? 3 birim. Şimdi şöyle bir özelliğimiz vardı. Onu şurada bir hatırlatalım. Şöyle bir açıortay teoremi ne diyordu? Şurası x, şurası y, şurası a, şurası b ise x'i y'ye böldüğün zaman a'yı b'ye bölebilirdin. Pekala oranları şöyle de yapabilirim arkadaşlar. Y'yi b'ye böldüğüm zaman x'i a'ya bölebilirim. Yani 6'nın 3 oranı 2 ise o zaman ben şuradaki mesafeye 2a dersem buradaki mesafeye de a derim. Tamam mı? Şimdi burada a'yı bulmamız gerekiyor. Bakın dik üçgen var zaten burada. Şimdi şöyle bir üçgenimiz var. Şöyle bir üçgenimiz var. Şöyle bir dik üçgenimiz var. Şuraya bir çizelim. Şurası 6. Şurası a artı 3. Şurası da 2a.
Şimdi burada Pisagor yapabiliriz ama ilk önce özel üçgen mi diye bakmamız lazım. Çünkü bakın şıklar tam sayı. %100 özel üçgen gelecek. 6 var. O zaman burası 8, burası 10 mu diye düşünürüm. Ben buraya 5 yazarsam burasının 10 olduğu garantilenir. O zaman bu 6, 8, 10 üçgeniymiş. Yani buradaki A noktam benim A uzunluğum 1'miş. O zaman şurası ne olacak arkadaşlar? Başlangıç noktasından 5 birim sola geldiği için ve x ekseni üzerinde olduğu için 0'a eksi 5 olmuş olacak. Anlaştık mı? O zaman koordinatları toplamını soruyor. Koordinatları toplamında 0 ile eksi 5'in toplamı da eksi 5 birimdir. Tamam. 32. 32'de açıortay var. AD 8 birim. ADC alfa, BC uzunluğu hangisiyle ifade edilebilir? Bir trigonometrik soru. Şimdi ne diyebiliriz? İlk önce bu açılara bir şeyler yazmamız lazım. Şimdi alfa yazalım. Şuraya beta yazalım. Şuraya da beta yazalım. Şimdi o zaman şurasının da kesinlikle alfa olması lazım. Şimdi BC uzunluğu BC'ye taşımaya çalışacağız. Bak ilk önce mesela şunu bulalım. Tamam mı? Şimdi bunu direkt zihinden de söyleyebiliriz ama ben şöyle göstereceğim. Şimdi AC'yi eğer ben karşıyı hipotenüse bölersem karşı bölü hipotenüsten bunun sinüs alfa olduğunu biliyorum. O zaman AC'nin ismi 8 tane sinüs alfadır. O zaman şurası 8 tane sinüs alfadır. Şimdi BC'yi istiyor. Ben BC'yi de tabii ki alfa cinsinden yazacağım. Nasıl yazabilirim? Komşu bölü hipotenüs değil mi? Yazayım. Komşu bölü 8 tane sinüs alfanın kosinüs alfaya eşit olması lazım. Buradan da BC 8 tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa yapar. Şimdi varsa işaretleyelim. 8 sin alfa kos alfa yok. Yarım açılı gelmiş. O zaman yarım açıya benzetelim. Nasıl yapabiliriz? Şunu 4 çarpı 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa yazarsak ve 2 tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfanın da sinüs 2 alfa olduğunu biliyoruz. O zaman BC uzunluğu 4 çarpı sinüs 2 alfa diye ifade edilebilir. Tamam mı? 33. soru 8x eşittir pi olduğuna göre sinüs 6x çarpı kosinüs 2x değeri kaçtır? Şimdi 8x pi ise acaba x yerine değerini yazsak düzgün bir şeyler gelir mi? Bakalım. Şimdi x eşittir pi bölü 8 yazsak. Tamam mı? Şimdi sinüs 6 çarpı pi bölü 8, sinüs 6 çarpı pi bölü 8 çarpı kosinüs 2 çarpı pi bölü 8 yazsak. Şimdi burası ne oldu? Sinüs 3 pi bölü 4 oldu değil mi? O iyi. 135 geldi. Güzel. Çarpı burası da kosinüs pi bölü 4 oldu. Burası ne oldu?
Kosinüs 135 ikinci bölgede kök 2 bölü 2'dir. Kosinüs 45 o da kök 2 bölü 2'dir. Çarparsam bu da 2 bölü 4 yapar. O da 1 bölü 2 bulunmuş olur. Tamam. Belki burada farklı bir şey yapacağız gibi düşünülebilir ama direkt açı yerine yazdığım zaman geldi zaten. 34 Celal öğretmen. Celal öğretmen, Celal İşbir Hoca herhalde. Celal öğretmen öğrencilerine sinüs 20 derece eşit değildir tanjant 10 derece bilgisini vererek sinüs 20 mi daha büyüktür yoksa tanjant 10 mu şeklinde bir soru sormuş. Öğrencisi Orhan ise sinüs 20'nin daha büyük olduğunu aşağıdaki şekilde ispatlamıştır. Bakalım. İddia: sinüs 20 büyüktür tanjant 10. Öğrencinin ispatı şöyleymiş. Sinüs 20 küçüktür tanjant 10 olduğunu varsayıp çelişki elde edersem ispat tamamlanır. Çelişki yöntemiyle ispat yapacak. Bakalım yapabilecek mi? Şimdi sinüs 20 küçüktür tanjant 10 olduğunu varsayalım. Tamam. Şimdi birinci adım, teker teker adımları inceleyeceğim. İki kat formüllerinden şunu sinüs 20'yi şöyle büyüteyim isterseniz. Sinüs 20'yi iki tane sinüs 10 çarpı kosinüs 10 yazıyor. Tamam, bir sıkıntı yok. Küçüktür tanjant 10. Bir de bir sıkıntı yok. İkinci, buradan her tarafı ne yapıyor? Bir şey yapmıyor. Tanjant 10'u sinüs 10 bölü kosinüs 10 yazıyor. Yaptığı hareket o. Herhangi bir sıkıntı yok. Üçüncü adım, gerekli sadeleştirmeler yapılırsa. Gerekli sadeleştirmeden kastı sinüs 10'ları götürürsem diyor. Sıkıntı yok. İki tane cos 10. İlk önce şurada şöyle bir şey yapmış. İki tane kosinüs 10 küçüktür 1 bölü kosinüs 10 yapmış. Sonra bunlar pozitif olduğu için içler dışlar çarpımı yapmış. 2 cos kare 10 küçüktür 1'den cos kare 10 küçüktür 1 bölü 2 olur. Tamam, bu da doğru. Dördüncü adım cos 45 1 bölü kök 2 olduğundan cos 45 1 bölü kök 2 olduğundan yani cos 45 1 bölü kök 2 olduğundan cos kare 45 1 bölü 2 ve cos kare küçük 10 cos kare 10 küçük cos kare 45 yazılabilir. Şimdi bunu niye yazabiliyoruz? Şimdi bu 1 bölü 2. Tamam, cos 45 1 bölü 2. Bu da 1 bölü 2. Cos kare küçüktür. Tamam, anladım. Cos kare eşittir 1 bölü 2 ya. Bu da 1 bölü 2'den küçükse cos kare küçüktür. Cos kare 45 yazılabilir. Doğru söylüyor. Ancak 0-90 aralığında yani birinci bölgede kosinüs fonksiyonu azalan olduğundan doğru. Azalan olması için ne olması lazım arkadaşlar? Açılar büyükse, açılar 10-45'ten küçükse tersi cos kare 10, cos kare 10 yazamadım. Büyüktür cos kare 45 olmalı. Azalan olduğu için azalanın tanımını verelim hemen. X1 küçüktür x2 iken fx1 büyüktür fx2 oluyorsa her x1 x2 eleman reelse için bu fonksiyona azalan fonksiyon diyoruz.
Bunda da bir şey yok. Çelişkiyi yakaladı. Demek ki sinüs 20 büyüktür tanjant 10. Ben bir hata göremedim. Hata yoktur derim ben. Tamam mı? 35 ile devam edelim. Dik koordinat düzleminde şekil 1'de A birim yarıçaplı merkezil çember şekil 2'deki gibi yarısı kesilip 4 birim yukarıya kaydırıldığında x ekseni B noktasında kesiyor. Şimdi bir kez A birim yarıçaplı çember. Şunlar AA. X ekseni B noktasında kesiyor. Tamam, 4 birim yukarıya kaydırmış. Tamam mı? Şöyle biraz kalemi bir incelteyim. 4 birim yukarıya kaydırılmış. Şimdi 4 birim yukarıya kaydırıldıysa o zaman şurası 4'tür değil mi? Burası 4 ise burası da 4'tür. Şimdi buradan buraya kadar A idi. O zaman şurası A eksi 4 oldu. O zaman şurası nedir? Şurası B'dir. Değil mi? Şimdi şuradan şuraya kadar da A zaten. A kare eksi B kare farkı nedir diyor. Bakalım A kare eksi B kareyi nasıl bulabiliriz? Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi burası A eksi 4, burası 4. Şurası 4. Tamam. Şimdi şunu şöyle bir birleştirsek. Bakalım ne gelecek. Şunu şöyle bir birleştirsek. Şunu da şöyle bir birleştirsek. Ve artık bak güzel bir şey geliyor. Şurası çap ya. Burası çap olduğu için şurasının 90 derece olduğunu söyleyebiliriz değil mi? O zaman dikten dik ise öklit yapabiliriz. Öklit b kare eşittir. Şu parça a eksi 4 çarpı şu parça a artı 4 yazabiliriz. O zaman b kare eşittir 2 kare farkından a kare eksi 16. B kare eksi a kareyi eksi 16. Her tarafı eksiyle çarparsak a kare eksi b kareyi güzel bir şekilde 16 bulabiliriz. Var mı? Var. Tamam. Bunu böyle yapabiliriz. 36. 36. soruda bakalım bize ne diyor? Yukarıda birim karelerden oluşmuş dik koordinat düzleminde boyalı dikdörtgenlerin alanlarını iki eş alana bölen doğrunun denklemi hangisidir? Yani aynı anda ikisini de eş iki alana bölecek. Şimdi bir kez bunu iki eş alana bölecekse şöyle çizemem zaten. Buraya geçmez doğru. O zaman şöyle bir şey yapacağım değil mi? Şimdi bir kez doğrum böyle gidecek. Doğrum böyle gidecek. Ama buradan diğerini de eş iki alana bölmesi için acaba nasıl götürebilirim diye bakıyorum. Mesela şöyle götürebilir miyim diye bakıyorum. Şu an şöyle götüremeyeceğim demek ki. Şöyle götürebilir miyim diye bakıyorum. Şimdi niye böyle götüremeyeceğim dedim. Çünkü altta 4 tane kaldı. Yukarıda daha az kaldı. Mesela şöyle götürebilir miyim diye bakıyorum. Tamam mı? Şimdi buradan bir yorumlayalım. Yani doğrum böyle mi değil mi? Şimdi burada 1, 2, 3 tane bir şey kaldı. 3 tane alan var. Değil mi? Burada da şimdi şuradaki parça ile şuradaki parça acaba birbirine eşit mi diye bakalım. Şimdi bunun eğimine bakalım. Bunun eğimi nedir arkadaşlar? Şurası 1, şurası 2 ise Karşı bölü komşudan 1 bölü 2. Tabi oran 1 bölü 2, eğimi eksi 1 bölü 2. Geniş açı yaptığı için. Şimdi 1 bölü 2 olacaksa o zaman şurasının yarım olması lazım değil mi? Şurası yarım, şurası yarım. O zaman şurası 1 tabii ki. Şurası yarım. Tamam, bunların birbirine eşit olduğu anlaşıldı. Yani burası eşit. O zaman şu parça şunu denk geldi. Şu parça da şuna denk geldi. Diğer 3 tane de aynı. Tamam, bizim doğrumuz artık belirlendi. Yani hem bunu hem de bunu iki eş parçaya bölen doğru bu. Sonra artık şeyi yazabiliriz. Doğrunun denklemini yazabiliriz. Nasıl yazarız? Geçtiği noktalar belli. Bir kez eğimimiz belli. Eğimimiz 1 bölü 2. Tabii ki eksi 1 bölü 2. Çünkü x ekseniyle doğrumuz geniş açı yapıyor. Şuradaki x ekseniyle şöyle geniş açı yapıyor deriz. Sonra tabii şunu şöyle uzattığımız zaman şuradan da görebiliriz. Eğimimiz eksi 1 bölü 2. Üzerindeki bir tane nokta, herhangi bir nokta. Bak şu noktayı alabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya 1 noktası. Herhangi bir nokta 6'ya 1 noktasını alıp denklem yazabilirim. Nasıl yazarım? Y eksi y'yi kestiği nokta eğim çarpı x eksi x'i kestiği nokta dersem. Şuradan 2y eksi 2 eşittir. Eksi x artı 6. Hepsini buraya toplayayım. 2y artı x eksi 8 eşittir 0 gibi bir doğru denklemi bulabilirim. 2y artı x eksi 8 eşittir 0. Adana çıktı. Tamam mı? 37. soru aşağıdaki rafa şekildeki gibi konulmuş özdeş kitaplardan birinin endemik yazılı dikdörtgensel bölgesinin kenarları 15 kök 3 ve 2 kök 5 birim uzunluğundadır. B 30 birim olmak üzere bu rafa şekildeki düzende aynı kitaplardan en fazla 10 kitap yerleştirildiğine göre şimdi buraya 10 tane kitap yerleştiriliyormuş. BC uzunluğu kaç birimdir? Şimdi şöyle biraz şunu bir büyütelim. Bir yakından çalışalım bakalım. Şimdi şöyle yakından bir çalışmaya çalışalım. Şöyle kalemimizi ayarlayalım. Şimdi bir kez 15 kök 3. Kim? Yazılı kenarları 15 kök 15 kök 5. Yani şurası 15 kök 5, şurası 15 kök 5, değil mi? Ve şurası da 2 kök 5. Şurası da 2 kök 5. Hepsinin böyle. Şimdi bakın şurada küçük bir parça var. Şurada küçük bir parça var. Şimdi böyle böyle gittiği zaman mesela şunu şöyle çektiğim zaman şunu bir tane daha bir kitap çektiğim zaman şöyle. Şurada da aynı parçadan var değil mi? Şimdi bakın iki kitap arasında zaten bir tane parça var. Bak şurada bir tane parça var. Şimdi 3 tane kitap olduğu zaman 2 tane parça var değil mi? O zaman 10 tane kitap olduğu zaman o zaman şurada 9 tane bir parça var. Bir de en son şurası var. Burasını ayrı düşüneceğim.
Bir kez şimdi AB 30 diyor. O zaman şurası 30. Şimdi benim şunu bulmam lazım. Çünkü niye? BC nedir diyor değil mi? BC buradan buraya. Sonra burası 15 kök 5. Şurasını Pisagor'dan 15 bulabiliriz. Onu da nasıl buluyorum? Pratik olarak şöyle buluyorum. Şurası A, şurası 2A ise şurası A kök 5'tir. Şimdi burası 15 kök 5 ise, burası 15 kök 5 ise burası 15'tir ki burası da 2 kata sağlansın diye. Yoksa Pisagor yaparsanız aynı şey bulunur zaten. Şimdi buradan sonra şurayı ben bir temizleyeyim. Yani bir benzerlik falan yapacağız belli. Buradan sonra bir benzerliğe girelim bakalım. Çünkü niye? Bak şurası 90 derece değil mi? Şimdi şurasına A dersem, şurasına B dersem. Bunu biraz daha büyüteyim ben. Olmayacak. Heh. Şuraya bir saniye. Şimdi şuraya A dersem, şuraya A dersem, şuraya B dersem. Şimdi burası 90 olacağı için o zaman burası ne olacak? A olacak. Şurası 90 olacak. O zaman burası B olacak. Bakın şimdi şu AB 90 ile şuradaki AB 90 benzer. Zaten burası da 2 kök 5 değil mi? Ve benzerlik nasıl? B'nin karşısındaki ni 2 ile çarpmış. A'nın karşısına yazmış. O zaman B'nin karşısındakini değil mi? Şurası, şurası yanlış yapmışım. Bak şurası B olsun. Şurası A olsun çünkü B 90 A. O zaman AB 90 tamam. B'nin karşısındakini 2 ile çarpıp A'nın karşısına yazacaksa o zaman şurasını kök 5 olarak bulabilir değil mi? Şimdi o zaman şuraya bakarsak, karesi 20. Karesi 5, 25. O zaman burası 5 birim yapacak. Burası da 5 birim değil mi? Burası da 5 birim. Sonra bunların hepsi buraya kadar geliyor. O zaman burası da 5 birim. Şimdi bak burada olay farklı. Şimdi burada tekrar bir benzerlik yapalım. Dışarıda taşıyabiliriz ama şurada da yapabiliriz. Bak buraya A diyelim. Şuraya B diyelim. Şurası 90. Bak şurası A olacak. Şurası 90. O zaman şurası ne olacak? Burası yine B olacak. Tamam. Şimdi şu A'nın bu sefer ne oluyor? Bak şurası. Bak şurası nedir? 2 kök 5 değil mi? O zaman burası nedir? Burası 5. Bak burada A'nın karşısı yok burası kök 5. A'nın karşısı kök 5 ise B'nin karşısı 2 kök 5'tir. O zaman ben burada şöyle üçgeni şöyle yapayım. A'nın karşısına x dersem B'nin karşısı 2x olacak. O zaman şurası da 2 kök 5 olacak değil mi? Pisagor'u yapayım. 4x kare artı x kare eşittir 20 oldu. Buradan 5x kare 20 oldu. X kare 4 ise x'i 2 buldum. Pekala şurası x'ti. Şurası 4 değil mi? Artık bak şurası 4 çıktı. Şimdi yorumumu yapalım artık. Şimdi 15 vardı. 15 vardı. Sonra 9 tane 5 olacak dedik. O bize yaptı 45. Bir de en sonda bir tane bir 4 vardı. Şurası ne yaptı? 60. 4 daha 64 demem gerekiyor. Anlaştık mı?
37. Sorunun doğru cevabı da C seçeneği oldu. Güzel bir soru olmuş bu. Tamam. 38 ile devam ediyoruz. 38'de yukarıda verilen dik koordinat düzleminde CE paralel OY, A noktasının B noktasına göre yansıması C noktası. A noktasının B noktasına göre yansıması C noktası ise şunların eşit olduğu anlamına geliyor. Yani burasının orta nokta olduğu anlamına geliyor. Yani eksi 8 ile M'yi topladığım zaman arkadaşlar bu y ekseni üzerinde olduğu için 0 olacak. Yani buradan direkt M'yi 8 derim. Değil mi? Şurasına 8 derim. C noktasının D noktasına göre yansıması ise E noktasıdır. Şimdi o zaman şu parça ile şu parça da birbirine eşit. Burası 8 ise E aynı şey olduğu için yani x ekseninde herhangi bir hareket olmadığı için burası da 8 olacak. 6 ise yansımasını aldığı için o zaman buraya da eksi 6 kalacak. Değil mi? E noktasının orijine olan uzaklığı nedir diyor. E noktasının orijine olan uzaklığını bulalım. 8 var. Değil mi? Şurası 8. Şurası 6. O zaman şurasına 10 deriz. E noktasının orijinal uzaklığı 10 birimdir. Evet, 38'i de hallettik. Geldik 39'a. Bakalım 39'da değişik bir şekil var gibi. Arın Mesude öğretmenin verdiği bir ödev için şekil 1'deki AB eşittir BC, AB eşittir AB eşittir BC, DE dik AC, DE dik AC, yani şurası 90 dereceymiş. Şunlar da birbirine eşitmiş. Yani şu DE o zaman çapımız bizim değil mi? Tamam. ADC 140 derece olacak şekilde bir daire hazırlamıştır. Burası 140 derece ise o zaman şunlar 70-70 ayrılacak değil mi? Şunlar 70-70 ayrılacak deriz. Bir daire hazırlamış ve üzerine çeşitli boyamalar yapmış. Tamam. Bir sonraki adımda şekil 1'de hazırladığı daireyi aynı uzunluk ve ölçülerle tekrar hazırlamış. AB kapalı alanının bir kısmını kesip E üssü şuraya B, E üssü BC ve DBA üssü DBA üssü doğrusu olacak şekilde tekrar yapıştırılmış ve şekil 2'yi oluşturmuştur. Tamam. Şekil 2'yi oluşturmuştur. Boyamalarını bitiren A'nın E üssü A üssü A açısının kaç derece ölçer? E üssü A üssü A. E üssü A üssü A, yani şurayı diyor değil mi? Şurayı diyor. Bakalım. Şimdi bir kez biz şunu şuradan bir çekelim şöyle. Biz şunu şuradan şöyle bir çekelim. Şunu bir büyütelim. Şimdi bunu çektiğim zaman arkadaşlar burasının zaten şurasının 30 derece olacağını söyleyeceğim değil mi? 35 derece olacağını söyleyeceğim. Çünkü 70'i görüyor. Çevre açı 35 derece olacak. Sonra ne yapıyor? Şekilde hazır daireyi aynı uzunluktaki ölçekleri AB kapalı kısmının bir kısmını kesip AB E kapalı. Şöyle kesiyor herhalde değil mi? Şöyle şunu kesiyor. Şöyle alfa kadarlık bir kısmını kesiyor.
Şu kadarlık bir kısmını kesiyor. Ve şurası alfa, şurası 35 ve şurayı alıyor değil mi? Yani şurasını alfa kadar yapıyor. Şu açıda artık buraya geliyor değil mi? 35 oluyor. Burası alfa, burası 35 ise o zaman şuraya ne deriz? 35 artı alfa deriz değil mi? Şimdi aynı şekilde bunun aynısı bak alfa 35 bak burada da var. O zaman bak buraya da alfa artı 35 deriz. Burası da o zaman bu şekilden dolayı alfa artı 35 oldu. Burası 90 ise ikizkenar dik üçgenden alfa artı 35'in 45 derece olup alfayı 10 derece ölçer. Evet, geldik 40. soruya. Taban yarıçapı R ve yüksekliği H olan bir silindirin yüzey alanı 2pi R çarpı R artı H formülü ile taban yarıçapı R, yüksekliği H ve ana doğrusu A olan bir koninin ise alanı pi R çarpı R artı A formülü hesaplanır. Evet, bunu kendimiz biliyoruz zaten. Bilmiyorsak da burada zaten şeyi veriliyor. Formüller veriliyor. Sadece bizim için soruyu okuyup bir anlamak gerekiyor. Bakalım. Taban çapı 10 birim ve yüksekliği 12 birim olan taban çapı 10 birimse arkadaşlar şurasına 5 deriz. Yüksekliği 12 ise şuraya da 12 deriz. Şekildeki dik silindir biçimindeki, yani dik dairesel silindir biçimindeki düzgün bir odun parçasının tüm yüzeyi 170 liraya cilalanmaktadır. O zaman bunun yüzey alanı bulalım değil mi? Yüzey alanı silindir diyelim. Formüle bakalım. 2 pi çarpı R çarpı ne diyor? R ile H'ı topla. Toplayayım, 17 yapsın bu. Burası ne yaptı? 170 pi birim kare yaptı. Şimdi diyor ki 170 pi birim kareyi 170 TL'ye boyuyor. Tamam. Bu odun parçası yontularak ikinci şekildeki gibi yapılabilecek en büyük dik koni haline getiriliyor. Yani en büyük olması için arkadaşlar şöyle bunun taban yarıçapını almalı ve yüksekliğini almalı. Yani şurası 5 olmalı, şurası 12 olmalı. Şurası yüksekliği 12 olmalı. Yanlış dediğim. O zaman şurasının 13 olduğunu söyleyebiliriz. Getiriliyor. Tamam. Koninin yüzey alanı kaç liraya cilalanır? O zaman yüzey alanı koni dersek yine bakalım buraya. Pi çarpı R çarpı R artı A. R artı A yani 18 değil mi? Bu da ne yapıyor? 90 pi yapıyor. O zaman 170 pi 170 orantılı değil mi bunlar? Heh. Cilalama ücreti yüzey alanı ile doğru orantılıdır. Tamam. 170 pi 170 oran boyanıyorsa 90 pi de 90 TL'ye boyanır. Yani doğru seçeneğimiz B seçeneği. Evet arkadaşlar, bugün de bu testimizin sonuna geldik. Diğer testlerde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.